Evet, bugün sizlerle merak edilen bir konuyu dile getireceğim. Şimdi arabaları şarja takıyoruz. Özellikle uzaktan erişimi olmayan bir araçsa ne alemde olduğunu göremiyoruz ama bu şarja taktıktan sonra illa 3-4 saat sonra çıkarmalı mıyız? Ben Peugeot'da şöyle bir özellik var. %80 ayarladığınız zaman bakın %80'de durmuş. Ve bu araba neredeyse 2,5 gündür falan şarjda duruyor. Hem arabanızın yazılımı iyiyse, uzun süre şarjda kalınca bir sorun oluyor mu? Hayır, olmuyor. Yaklaşık 2,5 gündür dediğim gibi şarjda. Bunu direkt çıkartıyorum. Hem arabanızın yazılımı iyi ise, yani en azından iyi diyebilirim. Hem de kullandığınız Wallbox markası güvenilirse bu tür durumlarla, zaten bunlar çok sıkı şekilde denetim altına alındığı için, yazılımlarla korunduğu için bir sıkıntı yaşanmıyor.